Kabukları soyulmuş 3 küçük boy patatesi yarım santim inceliğinde yuvarlaklar halinde doğrayın. Doğradığınız patatesleri bir bez serdiğiniz tabakta kurulayın. Patateslerinizi kızartmak için ayçiçek yağı koyduğunuz tavayı iyice kızdırın. Yağınızın yeterince kızıp kızmadığından emin olmak için bir dilim patates ile kontrol edebilirsiniz. Eğer kabarcıklar çıkıyorsa yağınız hazır demektir. Kızgın yağda patateslerin iki tarafını altın sarısı olana kadar kızartın. Kızaran patateslerin fazla yağı emmelerini önlemek için peçete ya da kağıt havlu üzerinde mutlaka dinlendirin. Şerbet için bir başka tencereyi ateşe koyun. Önce bir bardak su, ardından bir bardak şeker ekleyin ve şeker eriyene kadar karıştırın. Şerbetinizi kendi damak tadınıza göre çubuk tarçın ve kakule ile aromalandırabilirsiniz. Şerbetiniz kaynayınca kızarttığınız patatesleri ilave edin. Tatlınızın tadı kadar rengiyle de şaşırtıcı olmasını isterseniz bir kaşık pancar suyu kullanabilirsiniz. Patatesler şerbeti çekene ve şekerli su ağdalaşana kadar kaynatmaya devam edin. Dilerseniz sıcak, dilerseniz soğuk olarak servis edebilirsiniz. Şerbeti aromalandıran çubuk tarçın ve kakuleleri sunumunuzu renklendirmek için kullanmayı unutmayın.